Ayşenur Arslan'ın köşe yazısı. Başlık, TÜRKİYE'NİN İTİBARI. Kötü yıllar olabilir. Bu kötü yıllarda yöneticiler az at kullanmalı, devletin büyük posta caddeleri bir süre onarılmamalı. Yöneticiler ayinlerde ipek kumaş giymeyi ve mücevher takmayı bırakmalı. Bunu, Bilge, Konfüçyüs söylemiş. Milattan beş yüz küsur yıl önce böyle uyarmış. Yıl iki bin yirmi dört. Günlerden yirmi beş Ağustos. Reis bugün kabineyi toplayıp Ahlat'a gidiyor. Sarayseverler, Türkiye tarihinde bir ilk diye anlatıyor. Doğrudu. Düşünsenize, Erdoğan'ın uçağı, on yedi bakanını, saray danışmanlarını, muhtemelen eşlikçi gazetecileri tek bir uçağa sığdıramayacakları için iktidarın diğer uçakları. Ve havada helikopterler, yerde arabalar, arabalar, ambulanslar, cemırlar, otobüsler, motorsikletler. Ahlat ahlat olalı böyle bir tantana görmemiştir elbette. Buna, tek adam sisteminin mucidi, kıymetli davetli Bahçeli ve ekibinin konvoyunu ekleyin. P. Erdoğan böyle bir tablo için yıllar önce söyledi söyleyeceğini, itibardan tasarruf olmaz. bin yüz elli odalı, bir günde on beş milyon T L harcanan külliye. Yazlık ve, Ahlat'taki, kışlık saraylar. İtibarın zirvesi. Yeter mi? Yetmez. Kimi kaynaklara göre on bir, kimilerine göre on altı uçaklık, Erdoğan'a özel, filo için bir kere daha. P. Cumhur Ahlat'ta Malazgirt Zaferi'nin yıldönümünü kutlayacak, kabinede bir zahmet iç ve dış gelişmeleri şey edecekmiş. Saraydan gelen açıklamaya bakılırsa ekonomide gündemde olacakmış. Ama ben size şimdiden söyleyeyim, ahalinin bakacağı tek şey, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in fotoğrafta yer alıp almayacağı olacak. Malum hassas liramız eğer onu göremezse ateşleniyor, yatağa düşüyor. Küçük bir kesim bu nedenle ellerini ovuştursa bile, çoğunluk ürperiyor. Ya dolar otuz üçüncü elliden otuz dört küsur liraya çıkarsa? Hani bünye otuz üçlere alıştı da. Üstüne çıkarsa ne yaparız? Hani kendimizden geçtik de asıl reis itibardan tasarruf etmek zorunda kalırsa ne yaparız? P. Yazıya hazırlanırken bir konuda kafam karıştı. Dikkat etmemiz gereken itibar reisin mi Türkiye'nin mi? İkisini bir arada düşünemiyorsunuz zira. Emine Hanım'ın altın musluklu mutfağı ya da çantaları ile, sosyal medyadan izlediğim Ankara abisinin ziyaret ettiği mutfaksız evler, çantasız çocuklar mesela. Aynı ülkeye ve hatta aynı çağa ait değiller sanki. O yüzden ben bu yazıda sarayın değil Türkiye'nin itibarından söz edeceğim. Basın özgürlüğü yoksa hukuk yok demektir ya. Oradan başlayalım. Türkiye basın özgürlüğünde diplerde. yüz seksen ülke arasında yüz elli sekizinci.
Enflasyonda, yukarılardayız, ama dünyada, Arjantin, Suriye ve Lübnan'ın ardından dördüncü sıradayız. Olimpiyatlar bir başka liste koydu önümüze. Tek altın madalya alamadığımız iki bin yirmi dört olimpiyatlarını altmış dördüncü sırada bitirdik. Bir de İslami endekse bakalım. Müslüman iki akademisyenin yıllardır Kur'an'a dayanarak hazırladığı endekste, tüm İslam ülkeleriyle birlikte dipteyiz. İlk sırada Kuzey Avrupa ülkeleri var yine. Bize gelince, ortalama puanımızla yüzüncü sıradayız. Ortalama, diyorum, zira farklı kategorilerin puanları toplanıp ortalaması alınıyor. Mesela ekonomide sıramız yetmiş birinci. Ama hukuk ve yönetimde notumuz, küt, yüz on ikinci. Sıraya düşünce karnede ona göre geliyor. P. İçinizi daraltmayayım diye, son altı ayda İngiltere'ye botlarla iltica edenler arasında Türklerin üçüncü olduğu yolundaki iddiayı yazmadım. Her dört gençten birinin, ne okuduğu ne de çalıştığı, verisini de nasılsa yıllardır biliyorsunuzdur diye tekrar etmedim. Economist dergisi, dış minnakların en fenası olduğu için, son sayısındaki, Türkiye'de artık zengin daha zengin, yoksul daha yoksul, yalanını da görmezden geldim. Ne de olsa yalanları ortaya çıkarmak, İzmir alev alev yanarken bazı fotoğrafların A B D'deki falan yangından alındığını keşfeden Galaktik İletişim Başkanlığı'nın işi. P. Memleketin itibarı bu durumdayken, durumun sorumlusu ne yapabilir peki? Elbette ahiret, cennet, cehennem vesaire müfredatı ile gözleri yukarıya çevirir. Filan şeyh edebinden dört yıl doğmamış, diyen ucubeleri ortalığa salıverir. Erdoğan başımızdan giderse din de elden gider, diye korkutur. Dilruba bir sokak röportajı yüzünden hapiste ya. Sokaklar ve dijital arayollar gerçekten de meczuplardan geçilmiyor. Geçenlerde bir kadıncağıza denk geldim. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'nun şöyle dediğini iddia ediyordu. Kulaklarımla duydum. Biz iktidara geldiğimizde kadınların başını zorla açacağız, camileri yıkacağız dediler. Kadın muhtemelen yalan söylediğinin farkındaydı. Ama muhtemelen, mesela C H P iktidara gelirse dinin elden gideceğini zannettiği için bile bile yalan söylüyordu. Zamların C H P'nin marifeti olduğunu, dünyanın Erdoğan'ı kıskandığını söyleyenler gibi, cümlesini tamamlayamayacak kadar bilgi ve kelime yoksunu olup da, her şeyi çözdüğünü zannedenler gibi. Yazıya Konfüçyüs'le başladım. Onunla bitireyim. Hiçbir şey, eyleme geçen cahillik kadar korkunç olamaz.
Ayşenur Arslan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?